Selam millet, dizi severler. Bugün sizlerle Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde neler olduğunu konuşacağız. Hazır mısınız? Metehan Kızılcık Şerbeti'nde ölüyor mu diye meraktan yerinizde duramıyor musunuz? Yalnız değilsiniz. Bu sorunun cevabını hepimiz merak ediyoruz. Hadi gelin son bölümün heyecan dolu detaylarına ve o ağızları açık bırakan 101. bölüm fragmanına birlikte bakalım. Bu bölümde neler yaşandığını ve neler olabileceğini birlikte keşfedelim. Şimdi fragmanı izlediyseniz neler döndüğünü biliyorsunuzdur. Ama izlemeyenler için kısa bir özet geçelim. Rahimcan Kapkap'ın canlandırdığı Metehan, bir benzin istasyonunda bıçaklanıyor. Bu sahne hepimizi şok etti, değil mi? Yani, tam bir heyecan fırtınası. Herkesin aklında tek bir soru var. Metehan bu saldırıdan sağ çıkacak mı? Ve işler daha da gerginleşemez derken, abime selam söyleyin diyor. Bu sözler, karakterin son anlarını mı işaret ediyor? Hepimiz evde izlerken nefesimizi tuttuk, değil mi? Bu sahne gerçekten de unutulmazdı. Tabii ki, bu sahne hepimizin aklında aynı soruyu oluşturdu. Metehan, Kızılcık Şerbeti'nde ölecek mi? Bu sorunun cevabını bulmak için sabırsızlanıyoruz. İşte şimdi işin ilginç kısmı. Fragman bizi merakta bıraksa da, bazı ipuçları var. Birsen Altuntaş birkaç hafta önce önemli ipuçları verdi. Ona göre, Rahimcan Kapkap diziden ayrılacak. Evet, doğru duydunuz. Ona göre, Rahimcan Kapkap diziden ayrılacak. Evet, doğru duydunuz. Bu da demek oluyor ki, Metehan karakteri için büyük bir değişim kapıda. Kapkap diziden ayrılıyor olabilir ve büyük ihtimalle bu dramatik ölüm sahnesiyle. Ancak bu sahne gerçekten de Metehan'ın sonu mu olacak? Ama durun, bu bir dizi ve her şey olabilir, değil mi? Belki de bu sadece bir yanıltmaca. Bu yeni bölümde Metehan'ın bıçaklandığını ama hala hayatta olduğunu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki hikaye henüz bitmedi. Peki, karakteri için plan nedir? İyileşip şehri mi terk edecek, yoksa başka bir sürpriz mi bizi bekliyor? İyileşip şehri mi terk edecek, yoksa bizi bekleyen başka bir sürpriz mi var? Meraktan ölüyorum. Bu soruların cevabını öğrenmek için sabırsızlanıyoruz. Benim kadar diziye takılı kaldıysanız, Kızılcık Şerbeti'nin bizi sürekli merakta bırakmayı sevdiğini bilirsiniz. Bu da diziyi bu kadar heyecanlı kılan şeylerden biri. Rahimcan Kapkap'ın duygusal ve etkileyici bir hikaye ile diziden ayrılması, sevilen bir karakter için uygun bir veda olurdu. Ancak, bu vedanın nasıl olacağını görmek için beklememiz gerekecek. Ancak resmi bir açıklama gelene kadar tek yapabileceğimiz izlemek ve tahminlerde bulunmak. Peki sizce ne olacak? Metehan bıçaklanmadan kurtulacak mı? Yoksa bu onun sonu mu olacak? Yoksa Kızılcık Şerbeti'nde onun için yolun sonu mu geldi? Teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Hep birlikte bu gizemi çözmeye çalışalım. Ve diğer favori dizileriniz hakkında daha fazla bilgi için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoya kadar teoriler üretmeye devam edin ve bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.